Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde 445. sayfadayız. Bu sayfa Saffat suresi ile başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Vessafati saffen. Evet, sıra sıra dizilenlere andolsun. Baştaki vav yemin için geliyor. Safat ise sıra sıra dizilenler. Bu saffen ise ne yapıyor? Pekiştiriyor. Saf saf dizilenlere, sıra sıra dizilenlere andolsun. Fezzacirati ve sürenlere, zecren, sürdükçe sürenlere veya işte men edip bağırıp sürenlere andolsun. Fettaliyati ve okuyanlara, bu tilavetten geliyor. Bakın taliyat okuyanlara, zikran, zikir okuyanlara andolsun. İnne şüphesiz ilahekum, sizin ilahınız levahid, elbette birdir. Rabbus semavati, o göklerin Rabbidir, vel ardı ve yerin Rabbidir. Ve ma beynehuma, ve bunlar arasındakilerin Rabbidir. Ve Rabbul meşarik, ve doğuların Rabbidir. İnna elbette biz zeyyenna süsledik es-semâe semasını, ed-dünya dünya semasını bizinetin, bizi bir zinetle, el kevakib, evet yıldızlarla süsledik. Bir zinetle ve yıldızlarla süsledik. Ve hifzan, ve onu koruduk, muhafaza ettik. Min kulli şeytanin, her şeytandan, merid, asi, inatçı veya itaat dışına çıkan her şeytandan onu koruduk. La yessemme'une, dinleyemezler. İlel mele'il ala. Evet, o meleği alayı, yani yüce konumdaki melekleri dinleyemezler. Ve yukzefune, ve taşlanırlar. Min kulli canib, her taraftan, her yandan taşlanırlar. Duhuran, kovulurlar. Ve lehum, onlara vardır. Azabun, bir azap, vasıp, sürekli bir azap vardır. İlla, fakat yalnız men kimseyi hatıfe, kapan, el hatfete, bir söz kapan kimseyi, fe etba'hu, evet onu izler, şihabun, bir şihab, bir ışık, bir ışın, thâkibun, delici bir ışık, delici bir alev, delici bir ışık, ateş topu, bakın bu manalara geliyor, izler. Festeftihim, şimdi onlara sor, ehum, kendileri mi eşeddu, daha çetin, halkan, yaratılış bakımından, em yoksa men halakna, bizim yarattıklarımız mı? İnna, elbette biz halaknahum, onları yarattık, min tînin, bir çamurdan, lazip, yapışkan bir çamurdan yarattık.
Bel, hayır, acipte sen şaşıyorsun ve yesharune. Onlar ise alay ediyorlar. Ve izâ ne zaman zukkiru öğüt verilse la yezkurun öğüt almazlar. Ve izâ ne zaman ra'ev görseler ayeten bir mucize yesteshirun alay ederler. Ve kalu diyorlar in değildir hâzâ bu illa başka bir şey sihrun. Bir büyüden başka bir şey değildir mübinun. Apaçık bir büyüden başka. Eyza zaman mı mitna öldüğümüz ve kunna olduğumuz türaben toprak olduğumuz zaman mı ve izamen ve kemik olduğumuz zaman mı? E inna biz mi lemeb'ûthûn diriltileceğiz diyorlar. Eve âbâuna ya da atalarımız el evvelûn evvelki atalarımız mı diriltilecek? Kul de ki neam evet ve entum siz dâhirûn aşağılanacaksınız. Fe innema sadece ibarettir hiye o zecretun bir sesten, korkunç bir sesten vahide bir tek zecre korkunç bir ses. Fe izâ hemen hum onlar yenzurun bakıp kalırlar. Ve kâlu dediler ya veylena vah bize hâzâ bu yevmüddin ceza günüdür, din günüdür. Hâzâ bu yevmül fasli hüküm günüdür. Yani ayırma günüdür. Ellezî kuntum bihi yani kendisini tükezzibun yalanlamakta olduğunuz. Değil mi? Ellezî kuntum olduğunuz bihi kendisini tükezzibun yalanlamakta olduğunuz o hüküm günüdür. Uhşuru toplayın ellezîne zalemu o zalimleri ve ezvacehum ve onların eşlerini ve mâ kânû olduklarını ya'budun ve tapmakta olduklarını toplayın. Min dunillahi Allah'tan başka tapmakta olduklarını. Fehduhum onları götürün ila sıratı yoluna el cehim cehennemin yoluna götürün. Ve kifuhum onları durdurun innehum çünkü onlar mes'ulun sorguya çekileceklerdir. Evet, burada sayfa bitiyor. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.